Birinci gün, nimetlerinizi sayın. Elimdekilerin kıymetini bilmeye başladığımda tüm hayatım değişti. Willie Nelson. Hayatta size verilenler için şükretmeniz gerektiğini pek çok insandan duymuşsunuzdur. Ve minnet duyacağınız şeyleri düşündüğünüzde tam olarak bunu yaparsınız. Ama elinizdekilere şükretmenin, onların kıymetini bilmenin yapabileceğiniz en güçlü alıştırmalardan biri olduğunu ve tüm hayatınızı değiştirebileceğini fark etmemiş olabilirsiniz. Ne kadar küçük olurlarsa olsunlar, sahip olduklarınız için minnet duyduğunuzda o şeylerin hemen arttığını göreceksiniz. Ne kadar az olursa olsun paranız için minnet duyarsanız maddi durumunuz mucizevi bir şekilde iyiye gider. Eğer bir ilişki için minnet duyarsanız onun daha da güzelleştiğini görürsünüz. Eğer işiniz için minnet duyarsanız o hayallerinizdeki iş olmasa bile bazı değişikliklerle daha çok zevk alabileceğiniz bir iş haline gelecek ve karşınıza birden kariyer fırsatları çıkmaya başlayacak. Aksi takdirde eğer elimizdekilere şükretmiyorsak, kazara hayatımızdaki olumsuzlukları saymak gibi bir tuzağa düşebiliriz. Sahip olduklarımızdan söz ederken olumsuz şeyleri sayarız. Diğer insanları eleştirip yargılarken, trafikten, kuyruk beklemekten, gecikmelerden, devletten, yeterince paramız olmadığından ya da havadan yakınırken hep olumsuzlukları sayıyoruzdur. Olumsuzlukları saydığımızda artarlar. Ama bundan da önemlisi saydığımız her olumsuzlukla birlikte yolumuza çıkacak olumlu şeyleri de yok ederiz. Ben ikisini de denedim. Hem elimdekilerin kıymetini bilmeyi hem de olumsuzlukları saymayı. Ve sizi temin ederim, elinizdekilerin kıymetini bilmek hayatınıza bolluk, bereket getirmenin tek yolu. Sihir alıştırması 1. gün. Ödev. Nimetlerinizi sayın. Sabah ilk iş, hayatta minnet duyduğumuz 10 nimetin listesini yapın. Her nimet için neden minnettar olduğunuzu yazın. Geri dönüp listenizi